Evet, güzel bir günden, Bağ Evimden Haberler kanalıma hoş geldiniz. Pandemi yasakları devam ediyor. Evet, ben bugün sabah kalktığımda çok güzel bir manzara vardı. Sizinle paylaşmak istedim. Hava güzel. Güneş bulutların arasına giriyor, çıkıyor. Serin bir hava var. Bahçedeyim. Sessiz, sakin. Pandemiyi apartmanda geçirmek istemedik bu yasakları. 17 günlük yasağı. Bahçeye geldik. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. Dün domates, salatalık, biber buralara fidelerinden diktik. İnşallah kendi domatesimizi, kendi salatalığımızı, kendi biberimizi yiyeceğiz bu sene. İlk defa, ben de hayatımda ilk defa diktim. Tüplü zaten hepsi. Kolay, basit. Biraz nane, biraz marul. Boş kaldığımızda uğraşıyoruz. Hava serinken, özellikle de sabahları ve akşamları. Bahçe böyle. Gerçekten çok uzun bir süre tam kapanma oldu. Eve kapanacağız. Bu süre zarfında apartmanda geçirmek istemedik bu süreyi. Böyle son hallerini göstereyim. Sabah herkes uyuyor zaten. Ben duramadım. Normalde evde olsam daha geç kalkıyorum. Çünkü ister istemez insan geç uyanıyor. Uykusunu tam alamıyor. Ama burada oksijen fazla olduğu için erkenden uyanıyor. Bu acem borusu. Görüyorsunuz çok güzel. Kurudu diye korkmuştum ama maşallahı var. Gayet güzel oldu. Duvardan kendisini atacak bu sene inşallah öbür tarafa. Attığı zaman daha hızlı büyür. Burada mor salkım var. Yani yenisine bakıyorduk. Kurudu bu olmaz falan diyorduk ama gördüğünüz gibi gayet güzel. Birden şu gördüğünüz yaprakların hepsi tamamen yeni çıktı. Bu sene muhtemelen çiçek de açar. Burada en son taflan almıştım hatırlıyorsanız. Taflanlarım da güzel. Sularını veriyorum. Dipleri yaş zaten. Öyle evde olunca.
Ramazan güzel geçiyor. Kapanma da güzel geçiyor. Bakalım Allah herkese nasip etsin. Bahçeli bir ev. Apartmandan, betondan kurtulmayı nasip etsin ülke olarak. Belki de stresli olmamızın, psikolojimizin yerinde olmamasının en büyük etkenlerinden birisi o beton duvarlar. İnsanlık özüne dönmeli, toprağa dönmeli, toprakla haşır neşir olmalı, kendisi üretmeli. Bu güzel duygu insana özgüven veriyor gerçekten bir şeyleri üretmek. Bakın. Aralarına bu sene ektiğim çamlar var. Onların da durumları fena değil. Zaten şu an için gün dönümüne kadar bol bol suluyorum. Kuruyup kurumadıkları yeni dikilen meyvelerin gün dönümünde belli olur. Ama mesela buraya kiraz dikmiştim. Tuttu. Yaprak çıkardı, görüyorsunuz. Evet, bademler çağlalıktan normal meyveye doğru gidiyor bademler. Görüyorsunuz. Gayet iyi bademlerin durumu. Canerikleri var. Şöyle mesela arada göstereyim bakın. Şu boyda. Buraya geldi canerikleri. Güzel. Yeşil yeşil. Fena değil, bayağı meyvesi var. Soğan bu durumda. Soğan da bayağı büyüdü. Yani geçen sene 3-5 tane şeftali vardı, bu sene maşallah. Çok şeftali var inşallah olursa. Evet, camların durumu bu. Kuş sesleri var, müthiş. Bu da şeftali. Daha küçük ama büyüyecek. Bu da caneriği. Bu caneriği daha küçük. Ama meyvesi daha fazla. Dolu dolu. Şöyle göstereyim. Hep dolu dolu. Bunlar tahminim bir aya kadar olur. Bu kayısı. Kayısılara. Aşılı kayısı. Bu da çok güzel. Bu bölgeyi yeşillendireceğim, çim yapacağım bölge. Çam ağaçları da hızlı bir şekilde büyüyor, leylendiler. Burada hanımeli ekmiştik. Şimdi çiçek açmış. Bakın. Hızlı bir şekilde büyüyor. Alttan da sürgünleri var. Yukarıya doğru çıkıyor. Evet. Durum böyle. Bahçemizde. Bu elma ağacı. Geçen sene hiç elması yoktu. Bu sene hep çiçek. İnşallah belki de bir elma olacak bu sene.
Evet, sarımsaklar. Bu sene sarımsak para vermeyelim dedik. Sarımsak ektik. O da çok güzel oldu. Bakın, görüyorsunuz. Gayet güzel. Muhtemelen 15-20 kilo sarımsak gelir diye tahmin ediyorum. Seneye daha fazla ekeceğim. Dün buraya pırasa ektik. Burada mor reyhan var. Ama hangisi mor reyhan bilmiyorum. İlk defa ektiğim için ot da var içinde. Artık biraz daha büyüyünce ayıracağız kendisini. Mor reyhan şerbeti yaparız diye düşündük yazın. Kayısı çok güzel. Çok da büyüdü. İri iri. Yani şöyle bakın. Maşallah. Büyük büyük kayısılar var. Dalları da dolu. Şöyle kayısıları görüyorsunuz. Vermiş yani Allah. Bu sene iyi. Şeftali. Bu ağaçların %90'ı aldığımda vardı arkadaşlar. Ben az ilave ettim. Yani bu ağaçlar 3 yıllık, 4 yıllık ağaçlar. Mesela burada farklı bir kayısı türü var. Bunlar geç çiçek açtığı için soğuk almadı. Yani genelde dallarında kayısılar var. Mesela bu da farklı bir kayısı türü. Bunun da dalında kayısıları var. Gayet güzel. Bunlar 2 yıllık. Hatta şu kayısıyı geçen sene burada tadilat yaparken buradaki kepçe ezdi. Tekrar ben dalını şey yaptım ama tuttu. Büyüdü de hatta. Dallandı, budaklandı. İnşallah bu sene meyvesini yeriz. Evet, vişne. Vişneyi ben çok seviyorum. Kiraz da seviyorum. Kiraz da var, vişne de var. Vişnenin şu büyük vişnede de var, bunda da var. Dolu dolu. Eğer herhangi bir sıkıntı olmazsa bu sene meyvelerini yiyeceğiz. Bu da armut. Armut ağacı, şöyle yakından göstereyim. Güzel. Dallarında çok fazla karınca var bazı ağaçların. Onlara tahminim bir şey atmam lazım. Bir ilaç atmam lazım ama onu ziraatten soracağım artık. Gerçi karıncanın bir zararı olmaz ama. Yani karıncaya ilaç atsak ne atmasak ne. Karıncanın zarar edeceğini düşünmüyorum ya.
Madem kendimiz ektik, o zaman doğal doğal yiyelim. İlaç karıştırmayalım, ilaç atmayalım. İlaç meyvenin kimyasını bozuyor. İlaç aslında insanın da kimyasını bozuyor. Çünkü doğadaki her şey önüne çıkan güçlüklerle, zorluklarla kendi kendine baş etmesiyle ona göre programlanmış, ona göre ayarlanmış, baş edebilir. Ama biz ekstra destek, ekstra kuvvet verdiğimiz zaman aslında onun gücünü zayıflatıyoruz, tembelleştiriyoruz. Kendi istinatlarının, kendi kabiliyetinin farkına varamıyor. İnsan da böyle. Hem zahiren böyle, hem de iç dünyasında böyle, aslında maneviyatta da böyle. Manevi olarak da böyle yani. O yüzden bence ağaçlara da ilaç, kimyevi ilaç atmayacağım. Burada bir caneriği var ama o kadar küçük ki meyveleri, niye böyle bilmiyorum. İnşallah cinsi böyledir bunun. Şöyle minnacık. 2-3 milim meyveleri var. Çok küçük. Belki bu sene cins öyle. Bunları buraya hünnap ektim. Çalımsı bitki. Çalı şeklinde. Hünnap. Kenara ektim mümkün olduğu kadar. Bu alan kullanılmayacak alan biliyorum. Hünnap kenara bir yere ekilir. Çünkü çalı dikenleri var. Üzümler de yavaş yavaş yürüdüler. Şöyle filizlendiler. Bunları asma yapacağım. O yüzden alttan çıkanları mümkün olduğu kadar koparacağım. Alttan sürgün verdirmemeye çalışacağım. 6-7 tane burada üzüm asması var. Onların durumu böyle. Ihlamuru yeni ektim. Hiç yaprağı yoktu. Görüyorsunuz. Sonradan yapraklandı böyle. Hızlı büyüyeceğini söylemişti aldığım peyzajcı. Daha büyük boyu vardı. Abi dedi onu boş ver, sen bunu al, zaten hızlı büyür dedi. Hakikaten de dediği gibi. Bitkide en temel şey şu arkadaşlar. Su. Suyunu verdiğiniz zaman büyümeyecek bitki yoktur. Toprak da yani çok kötü bir toprak değilse, benim bura gibi gayet verimli bir toprak burası. Suyunu verdiğiniz zaman gerçekten coşuyor. Ha, eğer ilaç takviyesi yapmazsanız, mesela ben burada sadece bordo bulamacı kullanıyorum. O da bildiğiniz kaya taşı. Bordo bulamacı haricinde hiçbir şey kullanmıyorum. Geçen sene bordo bulamacı atmadım. Bu sene attım. Arada %80 fark var. Geçen seneye göre meyveleri, yaprakları daha dolgun, daha iştah, daha güzel. Geçen sene böyle değildi. Yani o da çok fark ettiriyor. Bir de suyunu verirseniz, susuz bırakmazsanız, ağaç diplerini geniş geniş açıp her seferinde dolu dolu sularını verirseniz Ağaçlar sizi üzmez, size bakar. Diyor ya bir tane YouTube fenomeni, genç bir çocuk var Balıkesirli. Toprağa baktın mı o da sana bakar diyor. Aynen öyle. Toprağa baktığınız zaman o da size bakar. Kuş sesleri. Doğa. Sandalyeyi atıyorum aralarına, oturuyorum, seyrediyorum. Öğlen olduğunda o sıcak çöktüğünde bitkilerden bir koku yayılıyor o sıcakla birlikte. O kadar güzel ki, muazzam bir şey. Evet, teşekkür ediyorum herkese. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bağ Evimden kanallar, Bağ Evimden Haberler kanalımı takip etmeyi unutmayın.